Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Loot yapmadan nasıl artı yirmi alabiliriz bunu göstereceğim size. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz şu an. Evet, ilk önce kıyafetlerimizi çıkartıyoruz. Hiçbir kıyafetimiz olmuyor. Kıyafet almıyoruz. Oyuna üç kıyafetsiz gireceğiz. Alanımızı belirleyelim. Alanda atlayalım. Ölmeden koşarak ya da arabayla gezerek deneyeceğiz. Bakalım artı yirmi alabilecek miyiz? Hani artı yirmi alamasak artı on beş bile alabilecek miyiz? En azından bunu görmüş olacağız. Şimdi direkt otomatik atlayacağım. Alana kadar anca zaten şey yaparız. Kaçarız. Mutlaka ghost taklidi e, yapmamız lazım ki bot olduğumuzu düşünsünler. Peşimize düşmesinler. Şöyle atlıyorum aşağıya doğru. Bir araba bulup bir eve saklanmalıyız. Beklemeliyiz orada. Alan geldiği zaman da basıp gitmeliyiz alana. Şimdi şöyle geldik. Evet, şöyle koşmalıyız şimdi. Lootlamayacağız. Sadece araba alacağız yanımıza. Arabamız olacak. Onunla alana kadar, yani ilk ona kadar girmeliyiz. Şöyle gidiyorum. Burada bu taraflarda sanmıyorum araba olacağını. Şöyle gidelim. Böyle direkt koşabilirsiniz alana doğru. En azından bu taraflarda kimse sizi vurup öldürmez. Ama bir araba bulursak mavi alan geldiği zaman kaçmamız çok rahat olacak. Burada araba yoktu sanırım. Şu tarafa koşalım.
Araba bulup bir evde ya da bir kulübede yatabiliriz. Koşuyorum hala gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar mutlaka kıyafetsiz ve lootsuz koşacaksınız. Gideceksiniz, bir evde bekleyeceksiniz. Almayacaksınız. Canınız hiç gitmemeli. Canınız bir gram gitse yirmi değil on beş alıyorsunuz.
Created with free version for non-commercial use.
Bunu söyleyeyim size. Ama araba bulursak süper olacak. Bir araba var mı bakayım şurada diyeceğim. Ölmememiz lazım. Sanırım araba yok. Evet, araba yok burada. Şöyle koşalım. Hiç vurulmayıp ilk ona girmeliyiz ki artı on beş artı yirmi alalım. Her defasında böyle de oynayabilirsiniz. Ama isterseniz kıyafetle lootunuzu yapıp alana gidip alanda bir evde de bekleyebilirsiniz. Böyle de artı alabiliyorsunuz. Ama ölmemeniz gerekiyor. Ve şimdi deniyoruz. Bakalım. Artı on beş ya da artı yirmi alabilecek miyiz? Şu an araba arıyorum ben. Sanırım araba bulmalıyız ki yetmişteyiz. Şuraya bakıyorum. Araba yok. Koşuyoruz yine. Devam edelim biz alanda koş. Aha, araba buldum. Evet. Bir buggy buldum. Araba değil de. Buggy bulursak arabayı da buluruz rahatlıkla. Hmm. Evet, şöyle gidelim. Büyük bir araba bulursam arabaya binerim ki. <clears throat> Bundan vurmaları rahat olur. <coughs> Sonra
Created with free version for non-commercial use.
böyle yapıp alanda herhangi bir <clears throat> evde beklemeliyiz ki biri gelince direkt otomatikman kaçarız. Bir kulübe de olabilir. Ve kimsenin gelmeyeceği bir kulübe de olur.
Hayır. Burada bekleyebiliriz. Hatta yatabiliriz. Neyse şöyle duralım. Biri gelirse basar kaçarız. Evet, dediğim gibi arkadaşlar direkt atlıyorsunuz. Lootlamıyorsunuz. Herhangi bir araba bulup alanda bekliyorsunuz. Herhangi biri geldiği zaman arabaya basıp kaçabilirsiniz. Çünkü ölmemeniz gerekiyor. Ya ilk ona girmelisiniz ki artı almalısınız. İlk ona girmeden ölürseniz artı almanız biraz zor.
Created with free version for non-commercial use.
Hiçbir şey almadan, içmeden beklemeliyiz böyle. Biliyorum böyle bekleyerek biraz şey oluyor. Hani uzuyor. Hani öldürsek daha mı iyi falan diye düşüneceksiniz ama eğer altından platine, platinden elmasa geçmek isteyenler için bu taktiğimiz. Deneyin, ondan sonra rushlayarak, vurarak, artı puanları alarak ilerleyebilirsiniz. Şu an alanı bekliyorum. Şu bakıyorum da biri geliyor mu diye. Şu an için kimse yok. Alan yavaş yavaş gidiyor. Alanın gelmesini bekliyorum. Birinci dalga gelsin ki nereye gidileceği belli olsun. Ona göre onlardan birine gidelim, girelim, bekleyelim.
Created with free version for non-commercial use.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir küçük bir hatırlatma yapabilirim size. Ee, normal olarak altından platine geçerken çok çabuk geçebiliyorsunuz. iki üç leşle dahi çok çabuk e, artı on bir, artı on beş alabiliyorsunuz. Böyle yapmayıp da e, lootlanırken sadece e, kitinizi, sargı bezinizi, ilaçlarınızı bunları ayarlardan mutlaka yükseltin ki en yüksek olsun ki direkt otomatik bile toplasın. Mavi alana girdiğinizde sürekli sargı bezi sararsanız ondan da artı almış oluyorsunuz. İlaç içerseniz de artı almış oluyorsunuz. Bununla da artı alabilirsiniz. Ölmemeye dikkat edersiniz. Bu benim söylediklerimi yaparsanız hepsinden artı almanız çok yüksek derecede. Çünkü ben böyle yapa yapa aldım. Şurada hmm, araba geçti önümüzden. Şu an bir araba geçti. Şöyle bakıyorum. Biri var mı diye.
Created with free version for non-commercial use.
Biri geliyor. Kaç Özge. Evet, şimdi bizim araba bulup araba değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir kere vurduklarında araba patlayabilir. Şöyle bir yerden araba bulalım. İşte böyle insanlar gelip bizi öldürebilirler. Ölmememiz gerekiyor.
Yataklarından bağırsan.
Şöyle
Created with free version for non-commercial use.
bir araba bakalım. Burada araba var mı? Yokmuş. Araba var zannettim. Sanırım burada loot vardı. Loot'a atladılar. Vurulup ölmüşler. Şurada da loot var ama loot'a doğru gitmiyorum. Drop Drop'a doğru gitmiyorum. Drop'a gidersem ölürüm. Benim artı almam gerekiyor.
Aslında burası değil, daha burada bir yerde beklemeliyiz.
Created with free version for non-commercial use.
İyi konak alıp iyi konak alıp aa, şans mıdır nedir? Bu arada benzinimiz bitti. Ölmezsek iyidir. Son iyi konak alıp o zaman silah alacağız elimize. Şimdi almayacağız. Benim vursun. Hayır. Ya bir git Allah'ını seversen. <laughs> Vazgeçtim. Ateş atıyorlar. Burada ateş ediyorlar. E ne yapayım? Nereye gittim ben? Koş koş. Şöyle drop'a doğru koşalım diyeceğim ama. Tam drop'a doğru giden var. Silahımız yok. Ne yapayım yani şimdi? Araba yok. Onun için silah da yok. Kaçmamız lazım şuradaki evlere falan. Sanki şu tarafta gördüm ben araba.
Biri geliyor.
Yok, atlatamadım. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm ama bugün elimde oldu. Salak gibi salatalık yedim sabahtan, çok yedim. Ben de diyorum ki yiyorum, hiç dokunmuyor, ne güzel.
Bir çantamız olmuş. Bir yanlışlıkla çantayı almışım. Bir şimdi silah bakalım. on dört dört kişi var. Bizimkileri saymazsan. Ben çanta almıyordum. Niye çanta geldi ki bana? Çantacığım neden geldi? Bana araba lazım. Yolun üstünde bir araba yok mu? Sanki şurada bir buggy gördüm, hissettim. Evet, buggy'mizi bulduğumuza göre. Konu gireceğiz şimdi.
Araba iniyor aşağıya. Hayır, sakın benzin bitme. Sakın. Şurada sanki büyük araba gördüm. sekiz yediye düştük. altıya düştük. beşe girersek olacak bu iş demektir. Evet, arabayla dolandık ya. Ölmeden, canımız gitmeden. beşe düşemedik, şu an altı.
Bakalım artı kaç alacağız? Şu an altı kişi kaldı. Ve şu an beş kişi kaldı. Evet. dört kişi de öldük. Bakalım artı alacak mıyız? Evet, artı on sekiz aldık arkadaşlar. Eğer böyle yapıp benim gibi oynarsanız artı on sekiz alabilirsiniz. Direkt ölmemiş olursunuz. Bu arada beni Nonolive'dan takip edip abone olursanız çok sevinirim.